Suriye'de yeni yönetimin değişmesi ve Türkiye ile savunma anlaşmalarının gündemde olması sonrası korkuya kapılan İsrail, Suriye'de hava üslerini bombalayarak Türkiye'yi tehdit etti. İsrail ordusu, Suriye'nin güneyindeki Dera iline bağlı Tesil bölgesinde çıkan çatışma üzerine dün gece bölgeye havadan ve karadan saldırı düzenlediğini duyurdu. Tesil bölgesindeki silahlı unsurların İsrail güçlerine ateş açtığını ileri süren açıklamada, askerlerin karşılık vermesiyle çıkan çatışmada söz konusu silahlı unsurların öldürüldüğü, İsrail askerlerinden ise yaralanan olmadığı aktarıldı. Suriye basını, İsrail güçlerinin Dera'nın batısındaki El Cebiliye Barajı'nın çevresini bombalaması sonucu 9 sivilin hayatını kaybettiğini, çok sayıda sivilin de yaralandığını aktardı. İsrail, Hama Havalimanı ve çevresindeki noktalara 14'ten fazla hava saldırısının yanı sıra Humus iline bağlı T-4 askeri havaalanı ve başkent Şam'daki askeri altyapıya hava saldırıları, Dera ilinin batısına ise havan ve topçu saldırıları düzenledi. Yaşanan çatışmalarda çok sayıda İsrail askeri yaralandı. İsrail helikopterleri, Suriye'nin Dera kentinin Neva bölgesinde İsrail'in yaralı askerlerini tahliye etti. Bölgede İsrail'e ait iki insansız hava aracı düşürüldü. Olağanüstü hal ilan edilen bölgede halk İsrail'e karşı mücadele etmek için cephe hatlarına doğru yola çıktı. İsrail geri çekilmemek için bölgeyi topçu ateşine tuttu. İşgalci İsrail saldırısının ardından Suriye Dışişleri Bakanlığı açıklama yaparak uluslararası kamuoyunu İsrail'e tepki vermek için göreve çağırdı. Bakanlığın açıklamasında, İsrail'in Suriye'nin istikrarını istemediğine de vurgu yapıldı. Saldırılar sonrası The Jerusalem Post'a konuşan İsrailli üst düzey yetkili, bu saldırıların esas amacının Türkiye'ye mesaj vermek olduğunu söyledi. Yetkili, Suriye'de askeri üs kurmayın ve İsrail'in ülke semalarındaki faaliyetlerine müdahale etmeyin mesajının verildiğini kaydetti. Son olarak İsrail Savunma Bakanı Israel Katz, hava saldırılarının ardından Suriye'deki yönetimi yine tehdit etti. İsrail Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Bakan Katz, Suriye'ye düzenledikleri hava saldırılarının geleceğe dair bir uyarı olduğunu öne sürdü. Suriye Cumhurbaşkanı Şara'yı ağır bedel ödetmekle tehdit eden Katz, Suriye lideri Culani'yi uyarıyorum. İsrail'e düşman güçlerin Suriye'ye girmesine ve ülkemizin güvenlik çıkarlarını tehlikeye atmasına izin verirseniz çok ağır bir bedel ödeyeceksiniz ifadelerini kullandı.
Suriye'ye saldırılara devam edeceklerini söyleyen İsrailli bakan, İsrail savaş uçaklarının uluslararası hukuka aykırı olarak Hama ve Humus'taki askeri hava üslerine düzenlediği hava saldırılarının geleceğe dair bir uyarı olduğunu söyledi. Bakan, İsrail'in uluslararası hukuka göre Suriye toprağı olan işgal altındaki Golan Tepeleri ile Baas rejiminin devrilmesinin ardından, 8 Aralık sonrası başta Hermon Dağı olmak üzere işgal ettikleri bölgelerden çekilmeyeceklerini vurguladı. Fransa'da konuşan İsrail Dışişleri Bakanı Gideon Saar ise, Türkiye'yi hedef alarak, Suriye'yi Türk himayesi altına almak için ellerinden geleni yapıyorlar. Niyetlerinin bu olduğu açık. Bunun için ellerinden gelen bütün çabayı gösteriyorlar. Suriye için İran'ın vekili olmamalı diyorduk. Şimdi de Türkiye'nin himayesine girmemeli diyoruz. Türkiye'nin Suriye, Lübnan ve diğer bölgelerde oynadığı olumsuz rolden endişe duyuyoruz. Türkiye'nin bölgede ve dünyanın diğer bölgelerinde hedefleri var, özellikle de sözde Kürt özerk bölgesine karşı saldırgan bir tutum içerisindeler dedi. Diğer yandan Milli Savunma Bakanlığı kaynakları da Suriye'de olan veya olduğu iddia edilen gelişmelerle ilgili resmi makamlar tarafından yapılan açıklamalar dışındaki gerçekliği olmayan, maksatlı haber ve paylaşımlara itibar edilmemelidir dedi. Türkiye Dışişleri Bakanlığı da İsrail'in provokatif açıklamalarına tepki gösterdi. Bakanlıktan yapılan açıklamada, İsrailli bakanların ülkemize yönelik provokatif beyanları, içinde bulundukları ruh halinin yanı sıra fundamentalist ve ırkçı İsrail hükümetinin saldırgan ve yayılmacı politikalarını yansıtmaktadır. Bölgemizin barış, istikrar ve refahı için büyük umut vaat eden ve tüm dünya tarafından desteklenen Suriye ve Lübnan'daki gelişmelerin neden İsrail'i rahatsız ettiği sorgulanmalıdır. Suriye sahasında kendisine yönelen herhangi bir provokasyon veya saldırı bulunmamasına rağmen, İsrail'in birçok noktaya eş zamanlı olarak düzenlediği hava ve kara saldırılarının, İsrail'in çatışmadan beslenen dış politika anlayışından başka bir izahı bulunmamaktadır. İsrailli bakanların, Türkiye'yi hedef alarak, Gazze'de işledikleri soykırımı, Filistin halkına karşı sürdürülen topyekün savaşı, yerleşimci terörünü, Batı Şeria'yı ilhak niyetini, Suriye ve Lübnan'a saldırılarının arkasındaki yayılmacı emellerini gizlemeleri mümkün değildir. Bölge ülkelerinin toprak bütünlüğüne ve milli birliğine kasteden saldırılarıyla İsrail, bölgemizin güvenliği için en büyük tehdit haline gelmiştir. İsrail bölgede stratejik destabilizatör olarak hem kargaşaya neden olmakta hem terörü beslemektedir.
Dolayısıyla, tüm bölgede güvenliğin tesisi için İsrail öncelikle yayılmacı politikalarından vazgeçmeli, işgal ettiği topraklardan çekilmeli, Suriye'de istikrarın tesisine yönelik çabaları baltalamayı bırakmalıdır. Uluslararası toplumun İsrail'in giderek artan fütursuz saldırganlığına engel olunması bağlamındaki sorumluluğunu üstlenmesi önem taşımaktadır denildi. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan da Suriye'de İsrail ile karşı karşıya gelmek istemediklerini belirtti. Fidan, Suriye yönetimi İsrail ile belirli bir mutabakata varmak istiyorsa bu onların bileceği bir iştir ifadelerini kullandı. Bakan Fidan, İsrail saldırılarının Suriye'nin yeni hükümetinin, DAEŞ terör örgütü ve diğer tehditleri caydırma yeteneğini zayıflattığını söyledi. ABD-İran gerilimine de değinen Bakan Fidan, ABD ve İran geriliminde diplomasiye ihtiyaç var, İran'a saldırıldığını görmek istemiyoruz dedi. Öte yandan Türkiye, Brezilya ile KC-390 alımı için görüşüyor. Brezilya, Embraer'in potansiyel satışı için Polonya, Finlandiya ve Türkiye ile görüşmelerde bulunuyor. Brezilya Savunma Bakanı José Múcio, ülkesinin Embraer KC-390 askeri nakliye uçağının satışı için Türkiye, Polonya ve Finlandiya ile görüştüğünü söyledi. Brezilya Savunma Bakanı, yaptığı açıklamada, KC-390 askeri uçağının üretileceğini söyledi. İsveç'in bu hafta başında 4 uçak satın alacağını doğrulamasının ardından Múcio, KC-390'ın genişletilmesine yönelik müzakereler kalıcı ve iyimseriz dedi. KC-390, Embraer'in Brezilya Hava Kuvvetleri'nden aldığı 1,3 milyar dolarlık geliştirme siparişiyle 2009 yılında tasarım ve üretimine başlanan bir askeri nakliye uçağı. 2015 yılında tamamlanan uçak, aynı yıl içerisinde ilk uçuşunu yaptı. Diğer yandan Türk Savunma Sanayi Mart ayında rekor ihracat rakamlarına ulaştı. Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, savunma ve havacılık ihracatımız 2025 Mart ayında bir önceki yılın Mart ayına göre %147'lik tarihi bir artış rekoru kaydederek 358 milyon dolardan 884 milyon dolara yükseldi. Yılın ilk çeyreğindeki sektörel ihracat ise geçen yılın aynı dönemine göre %72 artışla 1,7 milyar dolar olarak gerçekleşti. Savunma Sanayi Başkanlığı ihracat stratejisindeki temel hedef yüksek katma değerli ürünlerin ihracatında kalıcı bir artış trendi sağladı. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde, Dünyanın dört bir yanında yürüttüğümüz kesintisiz uluslararası işbirliği faaliyetlerinin de etkisiyle, şirketlerimiz belli bir bölgeye değil, dünyanın neredeyse tamamına ihracat yapabilir hale geldi. Önümüzdeki dönemde Savunma Sanayi Başkanlığı olarak, hem büyük ölçekli şirketlerimizi hem de KOBİ'lerimizi kucaklayan, ihracat yapan şirket sayımızı arttıran ve ihracatı tüm sektör için sürdürülebilirlik çıpası haline getiren uluslararası faaliyetlerle devam edeceğiz dedi.